Ölün. Oğlum bunlar ne lan? Bunlar niye ölmüyor? Neyse ki ölmüşler ikisi de. Oh be, Allah'tan öldüler. Oh. Şu anlık ben geri çekileyim. Bunlar bir anda net saldırırlar. Burayı da Allah'tan yeniden yapmışlar ya. Burası gitmişti. Lan benim lan bombalı bıçaklarım. Lan bombalı bıçaklarım. Ben bu bıçağı onlara atarım da benim atmama gerek kalmadı. Bıçak otomatik gitti zaten. Oh. Ha ha ha. Oh. Hı. Lan neyse ki bana bir şey olmadı. Oh. Oh. Bıçak bana girdi. Oh. O silah dur lan, silah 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 silah. Lan silah patladı lan. El bombalarımın yeri de gitti. Lan ayağıma yapıştı bu. Lan, lan ayağıma yapıştı bu. Lan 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 lan. Aa! Hayır, kendi silahım bana girmez. Evet, giremiyor. Aa, girdi. Hayır hayır hayır. Yardım edin, yardım edin. Yardım. Aa! Yardım. Ayağım. Biz Pumpkin veya Melon'lardanız. Koşun. İçeride kim varsa öldürün. Hmm, ben bu el bombasını şu ilerideki kapıya atacağım. Hmm, duvar varmış. Koşun, kırıldı o duvar. Koşun, şu oyuncak arabaya atayım da. Lan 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 lan. Koşun. Koşun aslanlarım. Ben yukarıya flash bellek atıyorum arkadaşlar. Ya hak, hak. Lan atamadım, lan atamadım, lan elime yapıştı. Lan atamıyorum. <laughs> Uh. Hayır, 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 hayır. Oh. Yukarıda bir şeyler yanıyor ama neyse. Bizim, bize göre orası önemli değil. Gelin lan buraya. <laughs> Sizi hiç sessizlik lan. Hu. Ölün ulan. Ha ha ha. Öleceksiniz. Hop.
Geberin ulan. Oh. Oh. Biz yeni ırklardınız ulan. Çakallar. <laughs> Geliyorum. Oh. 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 Hayır, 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 hayır. Oh. Oh. Hayır, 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 hayır. Oh. Shoulder'lar koşun. Burada çok fena bir savaş oluş, olmuş. Her yer patlamış nedense ya. Yemek sepeti ne? Oo. Ne oldu lan? Geliyorum kanka. Ne olduğuna bakacağım. O ne oldu kanka? Aa! Of! Hayır. Oh. F B I'ler kaçın. Ha, burada kim varsa öldüreceğim ulan. Ha. Burada çok fazla kişi var. Oo, sıcak bir de geldi. Lan oğlum bu ne? Ha. Acil, tüm bunların suçu benim. Onları hep ben yönetiyordum. Şurayı açacak. Ha. Ha, koşuyorum. Hayır, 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 hayır. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, sekiyorum. Oh. Hayır, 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 hayır. Oh. Oh. Sıçrıyor. Ne? Yukarıda birisi öldü. Halatı atın.
Geldim. Hayır, koşun koşun, hayır. Arkamızdan bir şeyler geliyor. Ordu geliyor arkamızdan. Herkes öldürüyorduk. Hı. Bakayım aşağıda ne? Belki aşağıda bir yer birisi vardır. Merhaba. Lan Melon, senin burada ne işin var? Geber ulan. Geber ulan. Oh. Oh sana. Oh. Yüzlüğü taktım. Ada aynaya baktım. Tipime baktım. Bir sigara. Bir kafama taktım. Hayır. Hayır, yanıyor aşağısı. Şuraya gitmem lazım. Acil şuraya tutunmam lazım. Hayır. Oh. Oh. Hayır. Hayır hayır. Yardım edin. Bak oğlum, bizi yenemezsiniz dedim size. Siz hala saldırı yapıyorsunuz. Öl ulan. Benim bacağımın kopması bana bir güçsüzlük mü geçiriyor zannediyorsun ha? Ben de kafayla vururum. Öl. Ah. Tek isteğim seni. Birbirimizin bundan ölmesi. Hayır hayır hayır. Oh. Hepimiz ölüyoruz. Ben hala... Oh. Hepsi o şey yüzünden. O ne? O, o ne lan? O ne lan? Oğlum bu ne? Ne? Aa, geliyorum asker. Sizin hepinizi yok edeceğim. Sadece elim var. Ama hala herkesi yok edebilirim. Ne? O ne lan? Bu yeni bir tür mü? Ha, püf. Bu kadar kolay öldüğünü bilmiyordum. Açın lan duvarları, açın duvarları açın. Oh. Oh. Duvarları açın lütfen. Kırın. Oh. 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 Hayır. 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 Patlıyor her yer.